Barbie. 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 Ay.
İremciğim ne oldu? Neden bağırıyorsun tatlım?
Barbie, ben burada çalışmaya çalışıyorum. Biraz sakızı düzgün çiğnersen bağırmam belki.
Aa, ay, ay hiç farkında değilim. Ay tamam tamam pardon, kusura bakma, sen çalışmana devam et.
Tamam, teşekkürler. Ay Allah'ım.
Adam düştü. <laughs> Babaannem gibi giyinmiş. <laughs>
Bunun nesi komik ya.
Belinden düştü. <laughs> Evet.
Hayır, gülünür de bu kadar sesli gülünmez ki. Ben de çalışmaya çalışıyorum yani. O kadar işim var. Bir de onun sakız çiğnemesiyle uğraşıyorum. Bu raporları yetiştiremezsem çok fena olacak. <laughs> Çalışmaya devam edeyim. Ay, aa, uyumuş. İyi bari. Rahatça çalışacağım. Neyse bir üstünü örteyim. Aa, ay. Barbie. Ay, sakız yapışmış.
İrem.
Sakız.
Ah, İrem ne yapıyorsun?
Barbie uyan.
Ne oldu tatlım?
Barbie, sanırım sakız ağzından çıkmış ve saçına yapışmış.
Anlamadım.
Öyle.
Nasıl yani? Bir dakika. Ah, ah, ay. Hi, hi, olamaz. Aa! Nasıl çıkaracağım ben bunu? İrem. Ay. Aa, köküne de yakın yapışmış.
Ay çok acıyor, yolacağım hepsini. Ay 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 ay. <laughs> İrem.
Barbie dur dur, ne yapıyorsun? Bir şekilde çıkaracağız şunu. Dur dur, böyle daha çok zarar vereceksin, bekle.
Ay İrem, bundan bir şekilde kurtar, saçımı çok yapışmış. Ay.
Bir banyoya bakalım elimizde neler var. Hmm, maşa, tarak, sıvı sabun, makas, bebe yağı. Hmm.
Ay.
Barbie ne yapıyorsun? Bu ne hal?
İrem kendimi yolamadım. Belki koltuğun altına koyarsam öyle çıkar saçım. Ay.
Barbie kökten saçını yolacaksın. Yapma, hadi kalk, ben bir çözüm buldum.
Ha, gerçekten tamam.
Evet.
Ay kalkamadım tatlım, koltuğu kaldırır mısın?
Hadi kaldırdım.
Ah, ay.
Hı.
Ay. E tatlım söyle bakalım ne yapacağız?
Barbie bunun tek yolu var. O da saçı kesmek.
Ne? Aa, olmaz.
Barbie buraya gel. Saçını yolmaktan iyidir. Hem çok az keseceğiz ve saçın bir daha uzayacak sonuçta.
Ay İrem, ben bu saçı çok zor uzattım. Benim için çok önemli. Ben kuaförle bile tartışan insanım. Nasıl keseceğim ben şimdi saçımı? <laughs> Çok da görünen yerde biliyor musun? Bir daha asla sakız çiğnemeyeceğim. <laughs>
Tamam tamam, ağlama. Bir çözüm daha var.
Ne?
Yağla çıkartacağız. Gel bakalım.
Ay İrem, gerçekten kesmeyeceğiz değil mi saçımı?
Hayır, şimdi bundan damlatacağız. Sonra ben tarayarak sakızı çıkartacağım.
Ay.
Sakızlı kısım burası. Bu kadar yeter.
Ay. Ay.
Evet, biraz acıyabilir.
Ay.
Biraz yumuşatalım.
Ay. Ay. Bir daha yok. Sakızla uyumak falan yok. Ay.
Çıkıyor.
İrem, az önce de sana rahatsızlık verdiğim için özür dilerim tatlım.
Yani biraz rahatsız olmamıştım değil ama bir daha olmazsa sevinirim.
Yok, en azından bir daha böyle sakız çiğnemeyeceğim. O bir...
Tamam. <laughs>
Ay çıkıyor gerçekten. <laughs>
Evet.
Evet Barbie'cim, sakız tamamen çıktı. Şimdi saçını yıkamaya gidebilirsin.
Ay teşekkür ederim. Bir an gerçekten keseceksin diye çok korktum. Hemen gideyim yıkayayım. <laughs>
Tamam. <laughs> Arkadaşlar, siz de sakız çiğnerken başkalarını rahatsız etmiyorsunuz değil mi? Hoşça kalın.